Yastığınız kirli ve lekeli ise doğrudan çamaşır makinesine atmayın. Bu yastığınıza zarar verebilir. Bu videoda her yastığı kolayca temizlemenin sırrını göstereceğim. Uygulayın ve yastığınız yeni gibi olacak. Başlamak için bir kaba 100 mililitrelik su dökün. Sonra kabartma tozu kullanacağız. Bir tepeleme çorba kaşığı ekleyin. Ayrıca sirke de kullanacağız. Dikkat edin, beyaz alkol sirkesi olmalı. Başka türlü sirke kullanmayın. Karışıma 4 yemek kaşığı sirke ekleyin. Son olarak %70'lik alkol ekleyeceğiz. Yine 4 yemek kaşığı ekleyin. Şimdi hepsini iyice karıştırın. Bu karışımla yastığımızı kolayca temizleyebileceğiz. Kabartma tozu ve sirke mükemmel temizler ve beyazlatır. Tüm lekeleri ve kötü kokuları giderecektir. Karıştırdıktan sonra bir sprey şişesine aktarın. Şimdi karışımı yastığın her yerine püskürtün. Bu yastığa zarar vermeden tüm lekeleri kolayca çıkaracaktır. Yastığın köşelerine iyice uyguladığınızdan emin olun. Karışımı tüm alanlara uygulamak çok önemli. Ürünü tamamen uyguladıktan sonra 30 dakika bekleyin. Bu süre sonra karışımın etkisini göreceksiniz. Şimdi yastığı bir leğen suya koyup 1 saat bekletin. Bakın yastık zahmetsizce ve zarar görmeden nasıl temizlendi. Bazı inatçı lekeler olabilir, dikkat edin. Çoğu lekenin gittiğini göreceksiniz. Yakından bakınca çok hafif bir leke kalabilir. Tamamen çıkarmak için biraz nötr deterjan sürün. Ama dikkatli olun. Kolay durulamak için az miktarda kullanın. Sonra lekeyi böyle bir fırçayla nazikçe ovalayın. Hafifçe fırçalayın, leke kolay çıkacaktır. Böylece yastığınız yepyeni görünecek. Şaşırtıcı sonuçlara bir bakın. Şimdi sadece kurumasını bekleyin. Bu ipucu yastığın temizliğini bilmeyenlere yardımcı olacak. Umarım beğendiniz ve faydalı buldunuz. Kocaman sarılıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.